Herkese merhaba. Videomuzun konusu bugün termikel marka ankastre takımının fırının kapak camının çıkarılması, kolayca çıkarılması ve temizliğinin yapılması. Nelere dikkat etmekte fayda var? Onlara değinmeye çalışacağız. Evet, şimdi kısaca değinelim. Fırınımız gördüğünüz gibi çok fazla öyle kirli değil. Ama kirli olduğu zaman kapak camıyla beraber çıktıktan sonra normal yağ çözle ne yapılıyor? İçi temizleniyor. Bizim fırınımızın en kolay tarafı iki tane sert bakalitten oluşan kapaktaki tırnaklardan oynadıktan sonra tırnakları ileriye basmaya müteakip çok kolay çıkıyor. Bazı fırınlarda muhakkak görmüşsünüzdür. Camları çıkarabilmek için yıldız vida vardır. Onları çıkardıktan sonra cama ulaşmak mümkün. Bazılarında dörtlü, üçlü, ikili cam katmanlarından mevcut. Ama bizimki iki camla mevcuttur. Biri önde, biri arkada olmak üzere. Arada da bir boşluk var. Bunu koruyan sert bir bakalit kapak mevcut. Şimdi onun çıkarılması dediğim gibi şuradaki tırnaklara basınç uyguladıktan sonra içeri giriyor ve çok rahat çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Hafif bir kirliliği mevcut. Onların kirliliğini aldıktan sonra temizliğe başlayacağız. Evet. Hemen dik açıyla kendimize çekiyoruz. Çok rahat çıkıyor zaten. Geriye şuradaki cam kaldı. Bu camı da olduğu yerde temizlemekte fayda var. Ama fırınımız çok aşırı derecede kirliyse, özellikle bu kısımlarda kirlerin oluşması söz konusu ise şuradaki klipslerden, bakın hemen göstereyim. İki tane klips var. Bu iki klipsi kaldırdığımızda fırının kapağını komple alabiliyoruz. Ama şu an bizim fırınımızda böyle bir kirlilik oranı olmadığından yüzeysel kısaca bir dipnot temizliğinden bahsetmek istiyorum. Evet, şu an bizim elimizde Mintax'ın yağ çözücüsü var. Bir sürü marka mevcut. Ama işletmelerde de zaten çeşitli markalar var. Fırınımızın kapağındaki cam gerçekten çok kirli olmadığından dolayı işimiz kolay.
Evet, diğer sabit kapağımıza da yağ çözümümüzü sıkmaya müteakip temizliğimize başlıyoruz. Ama bu çok yağlı olmuş olsaydı gerçekten bayağı zaman alırdı. Aslında bunu <clears throat> 2-3 ayda bir hafif bu şekilde yapıldığı takdirde asla içeride yağ, kir birikmez. Ama tabi herkesin kullanım şekline göre değişiyor bu işler. Bakın şurada bile az bir şey yağ mevcut. Fırının özelliği bize avantaj sağladı. Neden? Çünkü vidalı olmuş olsaydı çıkarmak gerçekten sorundu. Veyahut da daha fazla cam olsaydı onların korunması, temizlenmesi, güvenliğini alması kullanıcılar için her zaman risk teşkil eder. Şimdi bizimkinde sadece dediğim gibi iki camdan ibaret olduğu için temizlenmesi de pratik oluyor. Takılması da doğal olarak pratik oluyor. Temizliği bitti. Kurulamasını yapıyoruz. Ama en ufak bir yine de tabii ki taktıktan sonra biz yaklaşık bir yarım saat, bir saat kapağı tam kapatmayacağız. Arada boşluk bırakıp iyice bir havayla teması söz konusu yapmaya çalışacağız. Herhangi bir kimyasal olduğu için bir sıkıntı yaşamayalım. Evet. Şimdi temizlenmiş olan seyyar camı yerine monte ediyoruz. Zaten şurada karşılıkları var. Sert plastiğin karşısında oturma yerleri. Evet, cam iyice yerine oturdu. Şimdi de cam koruyucu plastik bakalit kapağı monte ediyoruz. Plastik kapağı da ittirdik ve yerine oturdu şu an.
Evet. Bu kadar basit. Ama dediğimiz gibi her temizlikten sonra yine de iyice havalansın diye ne yapıyoruz? Belli bir oranda yarım saat kadar da olsa kapağı açık bırakıyoruz. Burada amacımız camın her markada, modelde farklı çıkmasından dolayı ona vurgu yapmak istedik. Bizimki termikel markanın bu şekilde iki camlıydı, klipsliydi ve çıkması kolaydı. Temizliği de basit bir şekilde yapıldı. Evet, videomuzun sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinin sesini açmayı unutmayın. Herkese iyi akşamlar.